Gerçek doğru söyledim.
Ben Halile Batmaz, iki senedir bu mahalleye yerleştim. Çok sıkılıyordum, etrafta dolaşınca buraya denk geldim. Gelip sordum. Kendimi hem geliştirmek açısından hem de biraz vaktim geçsin diye geldim. Burada çok memnunum. Güzel işler öğreniyoruz. Belediyemize, belediyenin böyle bir katkıda bulunduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben iki yıldır geliyorum. Çok memnunum. Artık hani hiç düz dikiş bile yapamazken şu anda yeğenimin nikahı için kendime elbise dikiyorum. Belediye Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer'e çok teşekkür ediyoruz.
Evde çok yalnızım, kimsem yok. Canım sıkılıyor. Geldim, hocam da beni kursa aldı. Burada vakit geçiriyorum. Evet, bilmediğim bütün her şeyimi burada öğrendim. Hocam öğretti. Allah razı olsun belediye başkanımızdan da. Hepinize teşekkür ederim.
Şu an bunu kendime yaptım. Aynı zamanda çevremize de yapıyoruz. Aile ekonomisine de katkıda bulunuyoruz. Güzel bir vakit geçiriyor. Hem öyle eğleniyoruz hem de bir şeyler üretiyoruz. Yani memnunum buraya gelmekten.
Öncelikle belediye başkanımıza böyle bir yer tahsis ettiği için çok teşekkür ederiz. Ev hanımlarının vaktini değerlendirdiği çok güzel bir yer burası. Çok güzel şeyler yapıyoruz, çok güzel şeyler öğreniyoruz. Arkadaşlığımız iyi, güzel dostluklar kurduk burada. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir yer.
Yaklaşık üç aydır buradayım. Ee, ilk geldiğimde tereddütlerim vardı ama geldikten sonra hepsi geçti. Çok güzel vakit geçiriyorum. Yeni yeni şeyler öğreniyorum. Mesela şu an makrome çanta yapıyorum. Güzel değerlendiriyorum vaktimi burada. Hocamızdan da çok memnunuz. Ben çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Arkadaşlar.